Çocuklar yerlerini aldı ve sabırsızlıkla bekliyorlar. M. Lily'de, S. Mary'de ve en büyüğü Andy'de. Of ya, yine en az bende. Ups. Andy, çok ama çok şanslısın. Acı biber. Tamam. Çok acı. Neyse ki çok az. Ateş bastı. Of, geçti. Şimdi size bakacağım.
Ooh.
Hadi Lily, başaracaksın. Tamam. Daha bir ısırık yapacaksın. Bu çok acı. Çok kötü ya. Çabuk su verin. Hayır, hala ağzım yanıyor. Dilim kopuyor. Nasıl? Ben nasıl bunu yemeliyim? Çabuk bitirmeliyim. Hayır, olmuyor. Ağzımı hissetmiyorum. Ateş hissediyorum. Hayır, durun. Su nerede? Ben bittim. Böyle işte. Bir yudum daha. Andy böyle yapıyor. Ateş hissediyorum. Evet ya. Çok komik. Şaka gibi. Su nerede? Güldürdün ya bizi Andy. 1, 2, 3. Round başladı.
Oh.
Ölçüler de hazır. Yuppi, sonunda. Eninde en az. Evet, bingo, piyango. Şansa bak sen. Nasıl olur ya? Benim günüm değil galiba. E hadi, Bonibon'cum başlayalım. Çok leziz. Çok güzel resmen.
Bir dakika. Bir aklıma bir şey geldi. Hadi biraz yeni tat katalım. Bu Lily için. Nyam nyam nyam. Şekerler. Şimdi Mary için. Of, bu ne tat? Neden böyle acı? Evet, hiç sevmedim. Çok kötü bonibonlar bunlar. Dokunma, zehirliler. Yok ya, baya iyiler. Hadi bakalım. Mini Lily'de. Maksimum Andy'de. Ve orta bende. Süper. Vay be. Evet, Andy, nasıl şanslıyız. Bu ne ya? Aç kalacağım. Tam isabet. Karnım iyice doyacak. Yavaşça. Tuz bile düşmüyor tavuğa. Leziz. Çok güzel. Hadi bakalım. Oo, Andy'nin içinden canavar çıktı. Evet, yemek. Ne oluyor? Korkutuyor beni. Korkuyorum. Kızlar, ben doydum. Hayır Andy, bitir şunu. İçindeki canavar yoruldu. Bitti, otçul oluyorum. Alayım bunu. Bir ay boyunca et yemem ben. Galiba Andy kendisi bir hayvana dönüştü. Dikkat, hazır, başla. Yani orta küçük, büyük. Oley, yine kazandım. En büyük olan yine benim. Andy, galiba Mary kazandı. Sen bir sürü zeytinleri ye. Hadi hızlı, fark etmeyeceğim bile.
Üf, iğrenç. Galiba zeytinler çok da leziz değiller. E bakalım. Buldum. Lily de sonsuz bir tabak olacak. Evet, Mary haklı. Zeytin hiç güzel değil. Ne zaman bitecek? Bir tane de. Sonsuz bir tabak gibi bu. Yakalandın. Anlaşıldı şimdi. Dur sen. Al hediyeni. Umarım yeter sana. Oh Andy, şimdi haydutluğunu bedelini öde. Çabuk ol Andy, bu tur bitiyor. Of ya, şimdi daha çok yiyeceğim. Kandırmamalıydım kimseyi. Çiğne çiğne çiğne, yut yut yut. Finale geldik ve Andy de en küçük, en büyük olan Mary de ve orta Lily de. Tabak savaşı başlasın. Eyvah, ne yapayım? Sakız çok güzel ama çok az. Hiç şansım yok. Bak ben istemiyorum. Sen al. Oo, teşekkür ederim. Değmez. Muhteşem. Andy, bana da yardım etsen. Ben mi? Evet. Seve seve. Kızlar çok sağ olun. Sakız efsane. Çok mutluyum. Mary, hazır mısın? Tabii ki. Bekliyoruz. İşte bu. Evet. Çabuk ol. Çok komiksin. Andy, yüzünü bir görsen. Of ya, kızlarla her zaman tetikte olmalısın. Hadi çak kardeşim.
Vay canına pizza. Neli bu acaba? Hadi bir bakalım. Çikolata gibi kokuyor. Şahane olmuş. Sende ne var? Düşündüğüm gibi sakızdan pizzam var. Eminim çikolatadan çok daha lezzetli. Bu arada harika kokuyor. Ne kadar tatlı. Parmaklarını yersin. Dünyada daha iyi bir şey yoktur. Bu tattan deliriyorum resmen. Ben de bunu hemen düşündüm. İyi yemeklerden hiçbir şey anlamıyorsun Jess. Böyle bir pizzadan kopmak imkansız. Onu sonsuza dek çiğnemeye hazırım. Süper. Şimdiye kadar denediğim en lezzetli sakız. Ay, baloncukları tamamen unutmuşum. Bak nasıl yapabiliyorum. Harika, bu çok eğlenceli. Sana yemekle ilgili çok şey bildiğimi söylemiştim. Bu arada bir dilim pizzayı bir pipet gibi sarsan ağzınıza mükemmel bir şekilde girer. Not alın. Pekala, elinde hala biraz kalmış. Son anların tadını çıkarmak istiyorum. Bu pizzayı her zaman hatırlayacağım. Sanırım bitti. Lanet olsun. Neden bu kadar hızlı? Tüm iyi şeyler bugün sona erecek. Lezzetli bir şeyler denemek için benim sıram. Eminim çikolatalı pizza harika bir şeydir. Kesinlikle buna bayılacağım. Ben de onu denemek isterim. Sanırım bir dilim alırsan Jess hiçbir şey fark etmeyecek. Eminim bu kesinlikle sakızlı pizzadan kötü değil. Hey, yemeğim nereye gitti? Monica, pizzayı hemen yerine koy. Ama ben sadece bir dilim almak istedim. Sana da sakızdan kalanları verebilirim. Hayır, böyle bir değiş tokuş bana uygun değil. Bu sakız ağzında oldu. Bu kadar titiz olduğunu düşünmemiştim. Ne var ya? Dikkatimi dağıtmayı kes. Bir sürü pizza daha yemeliyim. Eğer paylaşırsan bunu birlikte daha da hızlı yapacağız. Yine de başka bir planım var. Yine de istediğimi alacağım. Göreceksin. Eminim Jess böyle sürprizlere hazır değil. Neler oluyor? Neden yukarı çıkıyorum? İyi uçuşlar Jess. Yükseklikten korkuyorum. Beni yere getirin lütfen. Baloncuk patlamadan önce acele etmem gerekiyor. Harika. Çok lezzetli. Yine de çikolatayı sakız kadar severim. Yumuşacık, ağzında eriyor resmen.
Harika. Ben artık uzaydayım. Sırada ne var? Anneciğim, uzaylılar. Yardım edin. Balonumu patlattılar. Düşüyorum. Pizza harikaydı. Bayağı doydum. Vay canına, sanırım Jess geri dönüyor. Yanılmadım Monica, benim. Pizzam nereye kayboldu? Onu gerçekten yedin mi? Tabii ki hayır. Büyük çikolatalı kurabiyeler, bu ne şans. Büyük sakız mı? Süper. Uzun zamandır çenemi iyice çalıştırmak istiyordum. Geleneklere göre ben başlasam adil olur. Tanrım, şansım yüzüme gülmesine inanmıyorum. Bu kurabiye çok güzel. Onu mahvetmek istemiyorum. Ama tatlılara şımarma arzusu beni aşıyor. Ne kadar lezzetli. İçinde sütlü krema da var. Bu hoş bir sürpriz. Mücadeleye katılmamız ne kadar güzel. Aksi takdirde böyle bir şeyi asla deneyemezdim. İşte sadece bir dilim kaldı. Ne kadar doydum ben. Ama hiçbir şeyden pişman değilim. Çok komiksin Monica. Ne gülüyorsun? Çok büyüksün. Biraz dinlenmen gerekiyor bu arada. Anladım. Şişman olduğumu ima ediyorsun. Ay ama seni nasıl zayıflatacağını biliyorum. Sadece spor yapman gerekiyor. Ne kadar ağır bir bar var. Onu kaldıramam. Çabuk tut Monica. Bunun işe yarayacağına emin misin? Aslında ben ağırlık taşımaya alışık değilim. Halter benden ağır. Görünüşe göre gerçekten antrenman yapmaya hazır değildi. Şınav yapabilirim. Bak, sanırım başarıyorum. Tamam, şimdi bu halter benim için çok hafif. Benim formumu beğendin mi? Kendinin üzerinde kötü bir iş çıkarmadın. Bununla gurur duyabilirsin. Şimdi senin sıran. Bu kesinlikle benim için bir görev. Çok lezzetli bir sakız. Süper. Onu yemek kesin zor olmayacak. Bak, neredeyse bitirdim. Kötü bir hız değil. İşte bu kadar. Geriye sadece tatlı anılar kaldı. Aslında ikinci parçayı unuttun. Ups, ben sadece baloncuklara geçtim. Ve şimdi tüm yüzün sakız içinde. Onu temizledim bile. Her şeyi atmak zorunda kaldığım için üzgünüm. Dur, bu da ne böyle? Sanırım biri benden sakız çalmış. Monica, kanıtlar beni doğrudan sana getirdi. Neden hep benden yiyecek çalıyorsun? Bundan bıktım artık. Seni bağlayacağım. Bence meydan okumamız gayet iyi gidiyor. Ben her şeyden memnunum. Ya sen? Sakız ister misin? Görüyorum ki hayır. Tamam, onunla kendim de başa çıkabilirim. Bana inanabilirsin. Bu çok lezzetli.
Jess, baloncuklara şişirmene gerek yok. Bu senin değil. Hayır, Monica balonun içinde görünüşe göre haklıydı. Beni buradan çıkarın. Of ya, harika. Sanırım yere yapıştım. Ama bu en kötü durum değil. Jess, nasılsın? Neden güldüğünü anlamıyorum. Benim için hiç hoş olmadı. Ama çok komik görünüyor. Vay canına, kocaman bir kavanoz Nutella. Ben memnunum. Bakalım bende ne var? Çok fazla sakız var. Bu gerçek bir hediye. Onları çabucak denemek için sabırsızlanıyorum. Şuna bak Monica. Bunun içinde boğulabilirsin. Bilmiyorum, etkilenmedim. Bu Nutella başka mesele. O çok çikolatalı, süper. Onun içinde yüzmeyi çok isterim. Çok çekici görünüyor. Sanırım bana kaşık koymamışlar. Nasıl yiyeceğim peki? Ellerinle yapmak zorundayım. Neyse, bu daha da iyi. Çok daha lezzetli. Parmaklarından lezzetli yiyecekleri yalamaya bayılırım. Bu çok güzel. Ve hiç hijyenik değil. Iy. Sen sadece beni kıskanıyorsun. Hey, bu ne? Kendimi tutamadım ve doğrudan kavanozdan biraz denemeye karar verdim. Monica, bunu neden yaptın? Şimdi tüm yüzüm çikolata içinde. Tüm değil. Bak işte şimdi kesin tüm. Umarım bu kavanozuma bir daha yaklaşman için yeterli olur. Bana bıyık mı çizdin? Pekala, yalamaya seven bir kedi olduğumu düşünelim. <laughs> Harika fikir, rahatsız etmeyeceğim. Bu arada kaşık yerine alabileceğim bir şey buldum. Bence bu çubuk kullanışlı olur. Ne planladığını anlamıyorum. Nereye gidiyorsun? Acilen dondurucuya ihtiyacım var. Çikolatalı dondurma yapmak istiyorum. Onu bir süreliğine burada bırakacağım. Umarım planım işe yarar. Bunu öğrenmek için beklemem gerekecek. Süremiz başladı. Vay canına, zaman ne kadar hızlı geçiyor. Bu daha iyi. Demek dondurmamı artık alabilirim. Görünüşe göre iyice donmuş. Tam gereken. Bize ne yaptığını göster. Gerçekten biraz daha sabırlı olmalısın. Bak neredeyse çıkardım. İşte benim çikolatalı dondurmam. Bence bir sanat eseri gibi görünüyor. Oh, bu ne tat. Ne havalı bir plan, vay canına. Ben kendim de çok heyecanlıyım. Ben de yalamak istiyorum. Gerçekten lezzetli. Kendine ne izin veriyorsun Jess? O benim dondurmam. Biraz denedim ya, ne var? Ne oldu yani?
Durması imkansız. Bu kadar az kaldığı için üzgünüm. Sanırım bunu bir kere de yiyeceğim. Artık çubuğa ihtiyacım olmayacak. Çöp atmana gerek yok. Madem işim bitti ben başlıyorum. Hadi gidelim. Bence lezzetli ve eğlenceli olacak. Bu kadar miktarla sakızla başa çıkabilir miyim merak ediyorum. Her zaman yardım isteyebilirsin. Ben buradayım. Gücümden şüphe etmek benim kurallarım değil. Eminim başarabilirim. Asıl önemli olan acele etmek değil. Sadece hayattan zevk almak. Tadı almaya başlıyorum. Buna bayıldım. Bu sakızlardan ne kadar inanılmaz olduğunu bir bilsen. Gerçi çenem biraz yoruldu. Tüm çöpleri bana attığını belirtmek isterim. Kusura bakma, fark etmedim. Bırak, her şeyi temizleyeceğim. Bir saniye, sadece saç kurutma makinesi gerekiyor. Zor bir şey yok. Aa, ne hoş bir his. Saçlarım rüzgarda çok güzel uçuyor. Gördün mü? Sorun olmadığını sana söylemiştim. Ya büyük bir sakız yapmak için saç kurutması makinesini kullanırsan? İlginç bir plan, denemeye değer. Başardım Monica. Bunu görüyor musun? Harika. Bak ne kadar sıvı sakız var. Peki onunla nasıl yiyeceksin? Bir şey buldum ama yardımına ihtiyacım var. Sadece sakızı huniden ağzıma dök. Monica çok iyisin, devam et. Tamam, sakız bitti. Kendimi biraz garip hissediyorum. Sanki içeriden şişiyor musun gibi. Evet ve işte böyle baloncuklar ortaya çıkıyor. Jess, hepimiz sakız içindeyiz. Üzgünüm, bilerek yapmadım.